Evet, cümleten merhabalar arkadaşlar. Birazdan Kron'un bayisine gireceğiz. Bu senenin bisikletlerine, modellerine şöyle bir göz atalım. Eğer hoşumuza giden bir bisiklet olursa Kron'un bisikletlerinden almayı düşünüyoruz. İyi seyirler. Merhabalar. Kron bisikletleriniz, biz çıkıyoruz. Şöyle çıkalım. İşte Kron'u bu yüzden seviyorum. Evet. Bisikletlerimiz böyle. Nasıl? Kron XC 150 bak şekil farklı değil. Bu lady. Yani bayan bisikleti. Bak görüyorsun değil mi? Şu kadroyu. Kronlar. Ama bunun kadrosu gerçekten çok değişik yapmışlar ya. 700S Alloy diye geçiyor bu ama. Of süper. Yine Kenda kullanmışlar. XC 500. Abi param olsa düşünmeden direkt bu bisikleti alırım biliyor musun? XC 500 abi. Bunda ne aktarıcı kullanmışlar? Şöyle bir bakalım. Ya Acera kullanmışlar Shimano. Aslında bir kat daha iyisini kullanmalarını beklerdim ama bu bisiklet gerçekten çok güzel. İşte bunlar artı 150'den başlıyor. 250, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 1000. 1000 bile vardır yani. Devam ediyor öyle. Ya şu sarı renk bisikletlerde gerçekten güzel duruyor. 27,5 kadro. Onu da yazmışlar. Böyle ufak tefek ya bu boyalar çıkacak gibi, sanki yapıştırma gibi kalmış burada ama güzel. Ya şu diskin güzelliğine bakın. Hoşuma gitti. XC 450. Bunu daha önce görmemiştim. Bunu daha önce görmemiştim. Ya şu seleler sıkıntı işte bak bunlarda.
680 lira. Aha, 680 lira.
Şunları bilmiyorum ama bunlar iyi değil yani. Onu söyleyeyim.
680 lira.
Nasılsınız?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Farklı. O 27,5 can.
Yalnız evet bu 27,5 can. Bir de frenleri farklı farklı bunların. Gördün mü? Disk fren aynen.
Risk var ama.
Zozo Design var.
Ay şey kırmızı mı?
Ya şu sevmiyorum abi. Şu fiyatlar arttı mı bana mı öyle geliyor?
Yok aynı.
Bu dolar bazında sanki artış olmuştur gibime geliyor ama.
Dolar da çıktı biliyorsun.
Şu bisikletin fiyatını öğrenebilir miyim? 300'ün.
XC 300 OV fren yalnız.
VF olsun.
Tamam. XC 300 fiyatları 1150.
1150 mi? Ya çok güzel bisiklet ya.
Yani yaz sezonunda fiyatları hepsi çıkıyor.
Ya cidden çok güzel bisiklet ya.
Çok güzel.
Kron'da eskisini getir yenisini götür kampanyası.
Var ya.
<laughs> Yok mu?
<laughs> Hepsini al, eskiyi getir, hepsini götür bak.
Bizimkileri getirelim. Bizimkileri getirelim.
Olur.
<laughs> Ama ben Kron aldım biliyorsunuz zaten.
Ne demek?
Ben sağlamlık bakımından kesinlikle çok memnunum yani.
Profesyonel grup bunlar yani.
Yani cidden memnunum.
Herkes bilmez Kron'u ama bilen de bilir yani.
Bir de benimkisi başlangıç bisiklet 150 idi benim aldığım.
Biliyorum, biliyorum. V frendi.
Ben ona rağmen V frende ona rağmen ben memnundum yani.
Aynen.
Birkaç değişiklik dışında.
Şundan da seninki en boşuydu.
Şundan da evet en boşuydu.
Yani bunlar işte ikisi.
Aynen.
Yani öyle. XC 500 burada arkadaşlar kilitlenebilir maşa bu. Bunun bir yandan kilitliyorsunuz, bir yandan rahatlığını ayarlıyorsunuz yolunuza göre ve çok güzel, çok faydalı. XC 300, 250, 250, 250. Sonra çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kendi lastikler var işte.
Kendi lastik çok güzel. Bunlar.
Nasıl? Kron satışları güzel mi peki? Güzel değil mi?
Kron gibi bilinmeyen bir profesyonel marka en azından insanlar bilmiyor.
Maşallah.
Hani spor hocaları, spor yapanlar bu işi bilen biliyor da.
Evet evet. Ya sen şunu al, şu karşıdaki Ümit var ya, sen şunu al, tamam mı? <laughs> Bu seni götürür.
Sonra gelip bunu al.
Aslında ben diyorum önümde sepetli bir tane alayım, daha rahat gezeriz diyorum da işte.
<laughs>
Papatya topla. Papatya.
Dede bisikleti. <laughs> Yalnız bunun lastikleri inceymiş ya. Bu 150 ama. Ha, bu TX 150'ymiş. Tamam. Bu TX 150. Evet.
Olsan hangisini alayım?
He? Sen 150 mi düşünüyorsun?
Hangisi daha güzel?
XC 150 mi düşünüyorsun?
Evet.
Bunun ikisinin fiyatları aynı mı peki? Ya boş ver onu, gel şunu al ya. Bak XC 800 duruyor burada, bak mat rengi. Şunu bir tartabilir miyim? Bir dakika. Tamamdır.
Beğendiğini al, indir aşağı.
Fena bak. <laughs> Ana azıcıklara bak. Ne biçim? İnsanın sinirini bozar ya. Şunlara bak. Ya bu çok güzel ya. Şuna bakar mısın abi? XC 500 yani. Düşünmeden alırım. Acera, Shimano Acera bak. Ya şuna daha iyi bir şey kullanabilirler aslında. Neymiş ya bu? Hyper Drive. Hyper Drive. Hangisini inceleyelim? Bir tane daha inceleyelim. Bu kaç? 150. Onu geç. 300. XC 300'e bakalım. Ya şu elcikler çok sert ya. Cidden çok sert yani. Yine Zozo kullanmışlar. 3'e 8 24. Bisiklette 24 vites şart. Kablosu falan güzel gibi ya. Kablosu. Şu mat rengi hayranım. Mat renk gerçekten güzel. Altus kullanmışlar. İyi, bu modelde fena değil. 300'de. Disk fren yine aynı şekilde. 27,5 jant. Bak bu model de uygun. Size o kadar söylüyorum. Şu jantın şu dandikliğine bak. Ne Sis Index Dual ayna kol kullanmışlar. Tourney. Aa, ön aktarıcı Tourney, arka aktarıcı Altus kullanmışlar. Aa, bu olmamış buraya ya. Bu buraya olmamış. XC 250'ye bakalım. Yine standart sert elcikler. Ön aktarıcı yine Sis Index Tourney'nin. Arka aktarıcı Altus. Bunlar niye Altus ya? 250 ile 300'ün arasında bir fark yok o zaman. Yani abartılacak bir fark yok. Kickback kendi lastikler kullanmışlar yine. Ağırlığı 13 kilo falanmış.
Hangisini alıyoruz?
Vallahi benim gönlüm bundan yana. <laughs> Çok hoşuma gitti ya. Şu 250 için fiyat ne dedi? Onu sorduk mu biz? 250 nerede? Şunun için ne dedi acaba ya fiyat?
XC?
250. Bak bu kaç vitesmiş? 3'e de 21 geldi. 21 vites nedir ya? 180, o buna maşa kitleme var. Yine burada maşa kitlemesi. Şurada yok. Ya bu kitle. Bak bunda maşa kitleme var. Bu ne oluyor biliyor musun? Şimdi mesela bunu aynen amortisör, bunu araziye girdiğin zaman maşayı açıyorsun, tamam mı? Düz yol şehir içi kullanacağın zaman maşayı kilitliyorsun. Seni yormuyor, zıplamıyor yani bisiklet. Hani fazla enerji harcamıyorsun. Burada da bunun konforu, rahatlığı var. Onu ayarlıyorsun. Öyle kilitliyor. Aynen bak. Sık mesela. Aynen öyle. Ama onu sonradan yapılabilir. Yapanları gördüm. Onu söyleyeyim.
Çünkü servis değiliz yani bayi olduğumuz için ama biz kendimiz sattığımız için hepsi ücretsiz olarak bizim kendi müşterimize hizmetimiz var.
Bunun lastik şekilleri benimkisinden farklı. Bu kaçmış? Kron 500'müş gerçi.
Öyle söyleyeyim.
Bu da güzelmiş ya.
Ama sen dışarıdan alıp getirdiğin zaman ücretsiz veya bisikletçiye yine ücret.
Bu da fena değil gibi gözüküyor. Kenda Zozo. Ha, Zozo jant kullanmış.
Oradan da bir para vereceksin.
Benimkisinin aynısı bu da. Ya bu maşanın kalitesine bakın. İyi akşamlar. Sağ olun. Abi beni şurada bırakabilirsin.
Hadi Oğuzhan, görüşürüz.
Tamamdır abi. Hadi sağ ol. Arkadaşlar alamadık. Neden alamadık? Şöyle bir durum var aslında. Yani hem bisiklet fiyatları çok pahalı. Onu geçtim. Sezon sonu olduğu için genelde renk olarak istediğimiz bisikletler kalmamış. Onun için almadık. Bu dolar yüzünden bisiklet fiyatları gereksiz yükselişte. Yani ciddi anlamda yükselişte. Yani bu da iyi değil yani. Maalesef bisiklete hak etmediği parayı vermenin ne anlamı var? Bugün de böyle geçirdik. Yani gerçekten güzel bisikletler var. Parayı bastığınız zaman çok güzel bisikletler var. Önemli olan parayı basmak, parayı. Evet arkadaşlar, bugün de böyle geçirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.